Ha, daha yeni başlamışlar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Bir şey de yapamıyorum bu programda. Oo, dur dur. Ee, bugün bir tane artık anket videosu gibi bir şey. Ee, şey e, bu oyunlardan hangisini oynamamı istersiniz? Şunu saymayın. Şu arkadaşı. Şu Clash of Clans'ı. Onda zaten klan oluşturunca size haber vereceğim. Ee, şu Mega Battles'lar Serhat'la oynarım. Çok güzel oyundur, beğeniyorum. Ee, Smash It, Tear, Dairede Kalma, Don't Touch the Spikes. A A'yı zaten saymayın. Şunu da saymayın. Bunu bir de bunu bir deneme amaçlı indirdim. Hiç beğenmedim. Sileceğim şimdi zaten. Ee, zıgı zıgı sallayın gitsin. Şu mu? Şu mu? Şunu zaten çekiyoruz. Şunu dur. Şunu zaten çekiyoruz. Şunu da şunu da zaten klan oluşturunca haber vereceğim dedim. Açtı lan, oyun açtı, dur. Oyun açtı. Oh. Yani köyümün ezikliğini görmeyin. Şimdi ee, şu şu kesinlikle olabilir. Şunu zaten çekmeyi planlıyorum. Şu şu oyunu. Skype çekelim bak. Çok güzel fikir değil mi? Neyse. Ee, öyleyse yorumlarda şu mu? Şu mu? Şu mu? Şu mu? Şu mu? Şu mu? Hangi oyun oynamamı istediğinizi belirtin. Ha veya şu. Şunlar var. Mega Battles'lar. bir iki üç. Oyunu açtı yine. Hoy. O üç oyunu ardı ardına çekebileyim. Bu kadar. Ee, bizi izlediğiniz yok. Sadece ben varım. Dur. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Özellikle şu, şu oyunlardan hangisini oynamamı istediğinizi. Bu mu? Bu mu? Şu üçlü mü? Şu şu e, Mega Battles'lar mı? Ee, öyleyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.